Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bu görmüş olduğunuz mango çantanın yapımını göstereceğim. Videoya başlamadan önce kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi, ayrıca bizi Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Hadi başlayalım. Evet, çantamızı öreceğimiz iplik inci marka koton bir iplik. Daha önceki çantalarımı ördüğüm gibi bakın bu şekilde açılan ipliklerden ve 3 numara tığ kullanacağım arkadaşlar bu çantayı örmek için. Şimdi başlıyorum. Başlamak için 54 tane zincir çekiyoruz. 54 tane zinciri çektikten sonra nasıl yapıldığını göstereceğim hemen size. 54 tane zincirimizi çektik. Şimdi sıra boyunca 8 sıra boyunca sık iğne yapacağız arkadaşlar. Bakın ilk zinciri atlıyorum, yanındakine batıyorum ama bu sefer sık iğneyi daha farklı yapacağız. Normalde bu şekilde yapıyorduk. Bunu da tığımızın arka tarafından çekeceğiz bu şekilde. Çantalarda özellikle kağıt ipte, pamuklu ipte çok güzel duran bir sık iğne yöntemi. Bakın battım, ipimi tersten alıyorum. Tersten alarak sık iğnemi yapıyorum. Aynı şekilde batıyorum ve tersten alıyorum sık iğnemi. Normalde düz de yapabilirsiniz ama bu şekilde yapmanızı tavsiye ederim. Çok şık duruyor. Battım ve tersten aldım. Bakın. Battım, tersten alıyorum böyle. Normalde nasıl alıyorduk? Normalde bu şekilde doluyorduk. Şimdi bu şekilde doluyoruz. Yapmaya başladığınız zaman eliniz alışınca ne kadar güzel durduğunu fark edeceksiniz siz de çanta modellerinizde. 8 sıra boyunca aynı işlemi tekrarlıyorum arkadaşlar. 8 sıra bu şekilde sık iğne yapacağım.
Evet, 8 sıra ördük sık iğnelerimizi. Şimdi 3 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3. Çeviriyorum örgümü. Bakın bu dibinden, zincir çektiğimin dibinden değil, 1, 2 tane saydım. Yani 1, 2, 3, dördüncüye arkadaşlar tığımı doladım. Üçlü trabzan yapacağım. 1, 3 kere de çıkartıyoruz. 2, 3. Aynı yere bir daha üçlü trabzan yapıyorum. 1, 2, 3. Araya bir zincir çektim. Tekrar aynı yere üçlü trabzan yapıyorum. 1, 2, 3. Ve bir tane daha yapıyorum. Bu da sonuncusu. Yani 4 tane üçlü trabzan yaptım. 2 tanesini yaptıktan sonra bir tane tek zincir çektim. Şimdi tekrar bir tane zincir çekiyorum. Bakın sayıyorum boşlukları. 1, 2, 3, 4, 5. Altıncıya aynı işlemi tekrarlayacağız arkadaşlar. 2 tane üçlü trabzan, bir zincir, 2 tane üçlü trabzan daha. 1, 2, bir zincir çektim. Tekrar aynı boşluğa 2 tane daha üçlü trabzan yapıyorum. 1, 2, 3. Tekrar 3 kere de çıkartıyoruz. Bakın 3 tane var tığımda, hepsini tek tek çıkartacağım. Bu 1, bu 2, bu da 3. Tekrar aynı işlem, araya bir zincir çekiyorum, sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6.'ya. 6.'ya aynı işlemi tekrarlıyorum. Sonuncusunu yapıyorum şimdi. Aynı şekilde. 1, ikinci trabzanım, araya bir zincir çektim. Tekrar iki tane daha üçlü trabzan yapacağım. 1, 2. Evet, sonunu göstermek istiyorum size. Sıra sonunu nasıl yapacağız? Bakın. Tekrar doladım ve en sondaki boşluğuma bir tane daha üçlü trabzan yapıp bitiriyorum. Bu kenarların dik durmasını sağlayacak. 3 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3. Çevirdim. Şimdi bu iki tanesinin boşluğunu arkadaşlar. Bakın şu boşluklara bir zincir çektiğimiz yerlere tekrar aynı işlemi tekrarlıyoruz. 2 tane üçlü trabzan.
1, 2, 3. Araya bir zincir çekiyorum. Aynı şekilde devam ediyorum. Şimdi bu şekilde 4 sıra öreceğiz arkadaşlar. Biz zaten bir sırasını ördük. Bir sıramız kaldı. O sırayı da 4 sırayı tamamlayıp ben geliyorum hemen. Arkadaşlar tekrar tığıma doladım. Bu boşluk kalan kısma 2 tane üçlü trabzan yapıyorum. Bakın 1, 2, araya bir zincir çektim ve tekrar 2 tane üçlü trabzan yapacağım. Yani 4 tane trabzanım olacak burada toplamda. 1, 2, 3. Tekrar doladım. Bakın bu köşeye, burada zincirin tepesinde kalan köşeye batıyorum ve burayı da yükseltiyorum. Bu sırayı bitiriyorum. 3 kere de çıkartıyorum gene burasını. 3. Bir tane zincirle tekrar yükseliyorum. Çevirdim. Bakın bu boşluk kalan kısma bu sefer 5 tane üçlü trabzan yapacağız. Araya zincir çekmeyeceğiz. Bütün bir şekilde 5 tane üçlü trabzan yapıyoruz. Bu motifteki son sıramız bu. Sıra sonuna kadar aynı işlemi uygulayacağız. 5 tane üçlü trabzan yaptıktan sonra araya tekrar bir zincir çekip diğerine geçeceğiz. 4 ve bir tane daha yapıyorum. 5. Araya bir zincir çektim. Diğer motifin ortasına atlıyorum buradan. Buraya da 5 tane üçlü trabzan yapıyorum. Sıra sonuna kadar aynı işlemi devam ettiriyorum. Son motifimizi de yaptık. Tekrar tığımın üstüne aldım. Bakın bu köşeye hemen zincirlerin üst kısmında kalan boşluğa yükseltmemi yapıyorum. Gene 3 tane, bir tane üçlü trabzan çekiyorum. Evet, motif kısmımızı bitirdik. Şimdi tekrar çantanın üst kısmında da alt kısmında olduğu gibi sık iğne işlemi uygulayacağız. Fakat üst kısmı burada 8 sıra yapmıştık. Burada 6 sıra yapacağız arkadaşlar. Bir tane zincir çekiyorum. Çeviriyorum. Dipten, yani bakın burada boşluk, ilk boşluktan itibaren altta nasıl yaptıysam tersten alıyorum sık iğnelerimi ve 6 sıra sık iğne yapmaya başlayacağım bu şekilde. Boşluklara, normal sık iğne yapılan yerlere sık iğnemi yapıyorum. Dediğim gibi 6 sıra daha yapıyoruz ve çantanın gövde kısmını bitiriyoruz. Bakın şurada bir zincirle ayırdığımız yerler vardı. Orayı göstermek istiyorum size. Burada direkt boşluğa batıyorum arkadaşlar. Hani zinciri buraya, sık iğneyi böyle zincirin üstüne yapacağım diye uğraşmayın. Direkt boşluk kısmına yapın.
Bakın. Bu şekilde 6 sıra yapıp hemen geliyorum. Arkadaşlar 6 sırasını ördüm. Örgümü tamamladım. Çantanın diğer tarafını da ördüm ben. Aynı şekilde aynı işlemleri yaparak diğer tarafını da ördüm. Şimdi kenarlardan ve alt kısımdan birbirine birleştireceğim örgümü. İlk başta buradan kesiyorum. Bir zincir çektim. Kestim. Burayı bitirdim. Şimdi ben böyle örgü iğnesiyle dikeceğim. Siz herhangi bir şekilde nasıl isterseniz birleştirebilirsiniz. Hiçbir sıkıntı yok. İp alıyorum. İç yüzeyleri, yani dış yüzeyleri iç tarafta kalacak şekilde köşe noktalarını belirleyip dikmeye başlıyorum. Aynı hizada dikmeye dikkat edin. Şurayı bir sağlamlaştıracağım. Aynı hizada dike dike devam ettireceğim örgümü. Evet. Şimdi bakın denk getiriyorum. Zaten sondaki zincirler benim dikme yerlerimde, aynı şekilde devam ediyoruz. Ben bunun içine evde kalan eski kumaşlarımdan kese yapacağım. Çantanın orijinalinde de aynı şekilde bir kese mevcut iç tarafında. Siz nasıl değerlendirmek isterseniz o şekilde yapabilirsiniz. Evet, çantamızın dikimini tamamladık. Bakın kenarlarını bu şekilde tutturdum. Şimdi çeviriyorum çantamı. Köşeleri tam çıkartmak istemiyorum. Böyle sivri sivri bir görüntü olsun istemiyorum çünkü. Hafif, evet, hafif çaprazlama böyle. Şöyle görünsün istiyorum. Şimdi sapını yapacağız arkadaşlar. Çantanın orijinal sapından yapacağım. Bakın birleştirdiğimiz yer burası. Net bir şekilde görünüyor olması lazım. Şurası zaten ayrılıyor. Bu tarafa bakıyorlar, bir de bu tarafa bakıyorlar. Tepe noktalarımız. Şimdi buradan 7 tane sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7.'den itibaren örmeye başlayacağım. Ama bu şekilde örelim. Şimdi buradan sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7.'den itibaren tığımı soktum.
İpimi alıyorum. İpi buraya ekleyeceğiz. Bakın, ipi geçirdikten sonra bu öreceğim ipin üstünden geçiriyorum ki sağlam olsun diye. Bir tane zincir çektim. Şimdi yanındakine direkt aynı şekilde tersten sık iğne yaparak devam ediyorum. Şimdi 7 tane bu taraftan öreceğim. 7 tane de çantanın diğer tarafından öreceğim. Siz isterseniz daha dar, isterseniz daha geniş yapabilirsiniz. Ben çantanın orijinalindeki gibi yapmak istiyorum. Bakın, burayı 7 tamamladım. Aynı şekilde burası benim birleştirme noktam. Orayı saymıyorum. Yanındaki tepe noktasından itibaren 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Evet, ilk sıramızı tamamladık. Bir tane zincir çekiyorum. Örgümü çeviriyorum ve üst sırasını öreceğiz şimdi. Arkadaşlar genelde atlanıyor. Bakın bu ilk sıraya batmayı unutmayın. Çektiğimiz zincirin yanındaki boşluğa, oraya batmayı kesinlikle unutmayın. Aynı işlemi tekrarlıyorum. Ne kadar uzunluk istiyorsam o kadar öreceğim. Sıra sonuna geleceğim bu şekilde. Hep aynı işlemi yapacağız. Ben size santim olarak da ölçüsünü vereceğim, kaç santim yaptığımı. İstediğim boya gelene kadar aynı şekilde örüyorum arkadaşlar. Evet, çantamızın sapını ördük. Ben toplamda 53 santim ördüm arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Şu boyutta bir sap olacak benim için. Yazlık kullanım için zaten baharlık yazlık kullanım için uygun bir çanta modeli. Onun için sapını da çok uzun yapmadım. Daha kısa bir sap oldu. Orijinalinde de bu şekilde görünüyor zaten. İsterseniz siz daha uzun, daha dar yapabilirsiniz. Kendi tercihinize kalmış. Şimdi bunu bitireceğiz arkadaşlar ve çanta sapımızı yerine monte edeceğiz. Bunu göstereceğim ben size. En son yaptığım sık iğneden sonra bir tane zincir çekiyorum. Ve biraz uzun ip keseceğim ki çantayı buradan tutturacağım çünkü. İpimi kestim. Bunu çıkarttım. Evet, buraya şimdi ben iğnemi geçireceğim.
Siz normal iğne iplikle de dikebilirsiniz. Öyle de tercih edebilirsiniz. Buradan orta noktadan 7 tane bu tarafa, 7 tane de bu tarafa yapmıştık. Şimdi bakıyorum ne tarafında. Buradan başladığım yerden itibaren 7 tane sayarak içeri doğru gireceğim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7.'nin sık iğne yapar gibi giriyorum, tutturuyorum. Aynı şekilde şimdi yan tarafına geçiyorum ve üstle birleştirerek dikmeye başlıyorum. Dediğim gibi 7.'den itibaren. Şimdi üst taraftakinin yanından geçerek alt tarafta bu şekilde dikerek birleştiriyorum arkadaşlar. Denk getirmeyi unutmayın. Karşılıklı. Yamuk kalmasın çantanız. Bakın. Evet. Bu da sonuncu. Şimdi diğer yan tarafa geçeceğim. Buraya da 7 tane dikeceğim. Sonuna geldim. Şimdi ipimi bitirme işlemini yapacağım ve çantamı tamamlamış olacağım. İçine astarını da dikip geliyorum ben.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi çantamızı bitirdik. Yapımı oldukça basitti. Bizi en çok uğraştıran tarafı sapı oldu bu çantada, fark ettiğiniz gibi. Çünkü sık iğne yapıyoruz ve biraz uzun bir yer yapıyoruz. Çantanın en fazla ip yiyen yeri de burası. Gördüğünüz gibi buralara çok az ip gitti. Çok az ip kullandık. Yani şöyle söyleyeyim size, bir yumak iple bu çantayı ördüm. Sapını daha uzun isterseniz o zaman bir tane daha yumak alabilirsiniz. Böyle daha ince ip olur, daha ince şiş kullanırsınız, tığ kullanırsınız. Belki daha fazla ip gider. Şu anda orasını pek kestiremedim. Ama dediğim gibi bir yumak iple bir tane mango çanta yaptık. Çantanın değeri 250 lira arkadaşlar. Amerikan bezinden kumaşım mevcuttu. Bunu içine diktim. Eski gömleklerinizi kullanabilirsiniz. Böyle astar yapabilirsiniz. Çiçekli gömlekler desen katar. Onları kullanabilirsiniz. Elinizdeki malzemeleri değerlendirin. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.